Herkese merhabalar. Eyvah yazılılar geliyor dediğiniz duyar gibiyiz.
Hocam bitsin de tatil başlasın.
Hiç merak etme Tonguç'um. En güzel notları alacağız ve tatile harika bir başlangıç yapacağız ama ikinci dönemin ikinci yazılıları içinde sizlere altıncı sınıflara harika bir kamp hazırladık. Zaten arkadaşlarımızdan da bir sürü yorum gelmiş. altıncı sınıf kampımız on üç Mayıs Pazartesi günü matematikle başlıyor. Bugün sizlere çok güzel taktikler vereceğim. Yazılıya hangi gün çalışılır? Yazılıya nerede çalışılır? Yazılı için nasıl neler yapmamız lazım? Yazılıdan önce tüm konulara mı çalışmalıyız? İşte yazılı sonrası neler yapmalıyız? Bunların her biriyle alakalı mükemmel bir taktik videosu hazırladım. Bugün sizlere matematik, Türkçe, sosyal, fen, din, İngilizce'de bütün yazılılarda çalışırken uygulamanız gereken çok güzel taktikler vereceğim. Zaten arkadaşlarımız da bize şunu sormuş. Hocam yazılı çalışmalar ne zaman başlayacak demiş Eren. Ya da Berk demiş ki yazılı kampı ne zaman başlıyor? Hüseyin Sarıkaya yazılı kampı ne zaman başlayacak demiş. Arkadaşlar kampımız on üç Mayıs Pazartesi günü başlıyor. Mükemmel bir şekilde matematik, Türkçe, sosyal, fen, din, İngilizce bütün dersleri harika bir şekilde.
Beden, müzik.
Hayır, beden ve müzik dersinde yazılı programımız yok Tonguç'um. Beden ve <laughs> müzikte yok. Ancak diğer bütün derslerde var. Onları sen zaten bedenden, müzikten süper notlar alırsın. Hiç endişelenmemize gerek yok. Bunlarla alakalı harika yazılı provalar hazırladık. Şimdi gel arkanıza yaslanın. Sizlere yazılılarla alakalı bazı önemli taktikler vereceğim. Şimdi Tonguç'um sana bir soru sormak istiyorum. Diyelim ki gelecek hafta Perşembe günü bir yazılım var. Matematik yazılım var. Hangi gün çalışmalısın o yazılıya?
Çarşamba günü hocam.
Yanlış. Bak burası yanlış. Neden yanlış? Çünkü Tonguç'um eğer yazılıya son gün çalışırsan, çarpı işaretini büyükçe koyuyorum, maalesef ki istediğin notu yüzleri alamazsın. Çünkü yazılıya son gün çalıştığında bazı eksiklerin kalabilir, tekrarlarını yapamayabilirsin ama bir iki gün önceden çalışmak, yani diyelim ki haftaya perşembe matematik yazılım varsa çarşamba günü değil de işte pazar günü şöyle bir tekrar edip pazartesi mini bir çalışma, salı off, çarşamba günü de son güzel çalışmanı yaparsan çok daha iyi bir not alırsın. Dolayısıyla bizler de zaten yazılı provalarımızı sizlerin yazılarından biraz daha önce yayınlıyoruz ki öğrencilerimiz önceden izlesin ve izledikten sonra da kendileri de benzer bir şekilde yazılı denemelerinden provalar yapsın istiyoruz. Biliyorsun Milli Eğitim Bakanlığı şu anda çok güzel bir şekilde örnek sorular yayınladı. Ortak yazılı konu soru dağılım tablolarını yaptı. Senaryolar verdi. Burada nasıl sorular gelebileceğine dair örnekler paylaştı. Biz de bu örneklere benzer şekilde yazılı provalarımızı hazırladık ve yine bu örneklere benzer şekilde yazılı denemeleri hazırladık. Dolayısıyla bunlardan da sen yazılı denemeleri yaparsın. Diyelim ki çarşambadan önce bir deneme yaptın. Bir baktın ki eksiklerin var. Hemen bunları karekodu okutarak çözümünü öğrenirsin. Buraya yazarsın ve böylece mükemmel bir şekilde yazılıdan önce stressiz bir şekilde hazırlığını yapmış olursun. Şimdi diğer bir soru var. Yazılıya her yerde her ortamda çalışılır mı Tonguç'um?
Sadece evde çalışırım hocam.
Değil mi? Herkes öyle düşünüyor. Sadece evde çalışılır, sadece masada çalışılır diye düşünüyor. Bu da esasında doğru değil. Biz İngilizce gibi, sosyal bilgiler gibi, fen gibi böyle biraz daha kavramların, ezberlememiz gereken bilgilerin olduğu derslere her yerde çalışabiliriz. Yani sen öğrenmen gerekenleri bak. Biz neden yazılı denemelerimizi büyük yapıp yazılı notlarını küçük yapıyoruz biliyor musun? Yazılı denemelerini tabii ki evde otur, güzelce masada soruları çöz. Ama yazılı notlarını her yerde yanında taşı, buralardan tekrarlar yap, buralardan güzel güzel öğren istiyoruz. Ve bunu okula götür, eve götür, kantinde bak, arkadaşlarına gezerken bak diyoruz. Hatta ve hatta Burada öğrenmen gereken bazı kavramları, mesela diyelim ki İngilizce'deki bazı kelimeleri küçük küçük kağıtlara yazıp cebine koyarsan, bunları kantinde arkadaşlarınla oynarken çaktırmadan cebinden çıkarıp bakarsan emin ol hepsi aklında kalıyor ve yazılardan yüz alıyorsun. Niye biliyor musun? Çünkü öğrenmen gereken bilgileri farklı yerlerde gördüğün zaman hafıza ona bir hikaye oluşturuyor ve zihninde kalıyor. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela diyelim ki sen İşte bir sürü kıyafet markalarını farklı farklı yerlerde görüyorsun ama hemen gidip o kıyafeti almıyorsun. Fakat bir mağazaya gittiğinde diyorsun ki ben bu markayı seviyorum, ben bu markayı istiyorum diyorsun. Peki sen o markayı nereden biliyorsun? Çünkü başka yerlerde gördüğün için hafızana kazınıyor. İşte bunun gibi sen de burada öğrenmen gereken bilgileri İngilizce'de, fende, sosyalde farklı farklı yerlerde görürsen emin ol hepsi hafızana kazanacak. Sınava girdiğin zaman ben bunu hatırlıyorum diyeceksin. Trink diye yapacaksın Tonguç evladım benim. Dolayısıyla yazılıya bazen her yerde, her ortamda çalışabilir. Buna da şöyle bir tik atayım yeşil kalemlerimizle. Devam ediyoruz diğerine. Yazılı için kopya hazırlanır mı Tonguç'um?
Kopya hazırlanmaz hocam, günah.
Harikasın, aferin. Kopya çok büyük bir suçtur, hatadır, yanlıştır. Bizler kopya çekmememiz lazım. Tebrik ediyorum seni. Ancak kopya çekmek yasak ama hazırlayabilirsin. Yani küçük kağıtlara dediğim bilgileri yazıp sonrasında da sınavda kullanmayıp sınavdan önce bunları çalışabilirsin. Biz niye yazılı notlarımızı küçük yapıyoruz? Bunları yanınıza gezdirin diye. Aynı şekilde sen de sanki adeta kopya hazırlar gibi küçük kağıtlara yazarsın. Tabii ki onu sınıfa götürmezsin. Tabii ki onu işte yazılıda kullanmazsın. Bu bir suç. Çok güzel söyledin. Ancak onları yanında gezdirdiğin zaman o kopyaları emin ol sana bilgiler yapışacak, bilgiler aklında kalacak ve onları bir daha tekrar etmene bile gerek kalmayacak. Yani o küçük kağıda yazdıkların esasında beynine yazılmış gibi olacak Tonguç evladım benim. Peki son önemli sorulardan bir tanesini daha sormak istiyorum. Yazılıdan önce tüm konular çalışılır değil mi Tonguç'um?
Bütün konular çalışılır hocam.
E bir sürü konu var. Hepsi nasıl çalışacaksın? Olmaz. Tüm konular çalışılmaz. Esasında Milli Eğitim Bakanlığı bunu önlemek için bizlere hangi konudan kaç soru geleceğini söylüyor. Diyor ki mesela matematikte altıncı sınıfta iki gruba ait verileri ikili sıklık tablosu üstün grafiğiyle gösterir diyor. Sonra da bununla alakalı bu kazanımı veriyor. Ardından da İki gruba ait verileri ikili sıklık tablosu üstün grafiğiyle gösterir. Bu da örnek sorusudur diye bize örnek sorular paylaşıyor. Dolayısıyla böyle gelecek diyor. Dolayısıyla sen buna çalışmalısın. Bizler de hem yazılı notlarımızdaki özetlerimizde, ders anlatımlarımızda bunlara göre hazırladık. Hem de yazılı denemelerimizdeki soruları bunlara göre hazırladık. Yani sen yazılı denemelerindeki soruları çözdüğünde esasında Milli Eğitim Bakanlığı'nın bizlere sorduğu örnek sorulara göre çalışmış oluyorsun. Ve takıldığın sorular olursa da karekodu okutarak soruların çözümünü mutlaka öğrenmeli ve buraya yazmalısın. Çünkü bunlar çok çok değerli sorular, çok çok değerli bilgiler. Dolayısıyla tüm konulara çalışmana gerek yok. Milli Eğitim Bakanlığı'nın paylaştığı senaryolar, hocalarının arkadaşlar buraya dikkat edin dediği konuları çalışman yeterli. Yazılı sonrası artık oyun ve yatış zamanıdır. Sen hangi oyunları oynamayı seviyorsun Tonguç'um?
Fortnite ve G T A oynamayı seviyorum.
Vay, Fortnite, G T A tabii. Bazı arkadaşlar Brawl Stars sever, bazı arkadaşlar Minecraft sever. Herkesin farklı farklı oyunları var. Sen de e, Fortnite, G T A diyorsun ama bunlar biraz bence e, silahlı savaşlı oyunlar ben çok sevmiyorum ama neyse. Burada önemli olan şey şu. Dinlenmek En büyük hakkımız. Dinlenmek de çalışmaya dahil. Dinleneceğiz ki daha başarılı olalım. Ancak yazılıdan hemen sonra artık yazılı bitti gitti diye tamamen hoca ile iletişimi koparıp o dersi tekrar etmemek, o dersle alakalı hocaya hocam yazılıda bize şunu sormuştunuz, bu sorunun cevabı nedir dememek bizim kanaatimizin azalmasına sebebiyet verir. Yani şunu demek istiyorum. Sen şimdi yazılıda bu soruyu yaptın ama yine de eksik olduysan, eğer yapamadıysan mutlaka hocana sor. Eğer eksik değilse bile hocam bu soru nasıl olmalıydı, ben bunu böyle yaptım ama sizce iyi mi demen hocada şu izlenim oluşturacaktır. Tonguç derslerine çalıştı, yazılısına girdi ama yazılıdan sonra da hala bana sorular sorarak dersi daha iyi öğrenmeye çalışıyor. Demek ki Tonguç çalışkan, akıllı, başarılı, dikkatli bir öğrenci diyecektir ve hocan sana çok ciddi kanaat notu kullanacaktır. Ben de öğretmenlik yıllarımdayken okulda öğrenciler bana yazılıdan sonra soru sorduğu zaman diyordum ki vay be, bu çocuk gerçekten bu dersi seviyor ve benimle gerçekten konuyu öğrenmek istiyor diye düşünürdüm ki gerçekten soruyorlardı onlar. Sen de gerçekten de sorabilirsin hem öğrenmek için hem de gerçekten kanaat notu istiyorsan hocalarına sorular sorman, artık yazılı bitti hocam görüşürüz dememen çok çok önemli. Dolayısıyla yazılı sonrası artık oyun ve yatış zamanında maalesef şöyle kırmızı kalemlerimizle çarpı koymak zorundayım. O zaman artık yazılılardan hiç korkmamıza gerek yok. Zaten on üç Mayıs Pazartesi günü matematik yazılı provasıyla başlıyoruz. Sonrasında Türkçe, sosyal, fen, din, İngilizce ile ilerleyeceğiz. Örnek sorularımızı Milli Eğitim Bakanlığı yayınladı. Bu örnek sorulara ve kazanımlara uygun bir şekilde bizler yazılı notlarımızla çok güzel bir şekilde tekrarlarımızı yapacağız. Yazılı denemelerimizde de son kez provalarımızı yapıp güzel bir şekilde yazılı hazırlanacağız. Ve kaç alacağız Tonguç'um?
yüz alırız inşallah.
İnşallah yüzleri alacağız diyelim. Sizleri tebrik ediyorum arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi ve altına yorum yapmayı unutmayın. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapın. Hepinize şimdiden yazılılarda başarılar.